Alexandre Dumas'ın büyük annesinin köle ve zenci olmasından ötürü koyu bir tene, kalın dudaklara ve kıvırcık saçlara sahip olduğunu, Paris'te avukat olma hayalleri kurduğunu ancak Fransa Kralı'nın hizmetinde çalıştığını, macera ve tarih romanı kategorisinde yüzlerce eseri olduğunu, Demir Maske, Siyah Lale, Monte Cristo Kontu, Son Şövalye, Napolyon Bonaparte, Kamelyalı Kadın, Üç Silahşör gibi eserlerinin en popülerleri olduğunu, ilk romanı Üç Silahşörler'de kullandığı "Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için" sözüyle efsaneleştiğini, romantizmin etkisiyle kaleme aldığı Monte Cristo Kontu romanındaki Edmond Dantes karakterinin bizdeki Ezel dizisine ilham kaynağı olduğunu, elde ettiği yüksek kazancını lüks ve zenginlik için harcayıp tüm parasını tükettiğini ve yüklü miktarlarda borçlandığını, evliyken bile çapkınlık yapıp 40'tan fazla kadınla ilişki yaşadığını, kendisi hayattayken 4, öldükten sonra ise 3 gayrimeşru çocuğunun ortaya çıktığını, kendisiyle aynı adı taşıyan ve kendisi gibi yazar olan bir oğlu olmasından dolayı isminin yanında baba ifadesinin kullanıldığını biliyor muydunuz?